Merhaba Boğa burçları, hepiniz hoş geldiniz. Ben melysid.com yorumcunuz Jess arkadaşlar. Bugün sizlerle Katina destesiyle bir açılım yapmak istiyorum. Geçmiş, şimdiki zaman ve geleceğe dair, kalpten geçenlere dair neler olacağına dair bir okuma yapmak istiyorum. Şimdi kartlarımı şöyle bir karıştırıyorum arkadaşlar. Herkesin bakım şekli farklıdır. Ben Katina'nın ters ve düz anlamlarının ikisine de inandığım için, ikisine dair de bir okuma gerçekleştirdiğim için bu şekilde uygun görüyorum. Şimdi hazırsanız başlamak istiyorum. Bakalım sizleri neler bekliyor arkadaşlar, sevgili boğa burçları. Şöyle kartlarımızı dizelim ve başlayalım. Evet arkadaşlar, bakalım geçmişte neler. Arkadaşlar, sevgili boğa burçları, gündeminizde geçmişten gelen büyük bir sevinç, büyük bir destek ve geçmişinizde iyi niyetli bir kadının varlığını görüyorum. Bu kadın size mutluluk, sevinç ve bazı enerjiler, iyi şanslar getirmiş gözüküyor. Sizler bu kadının yardımıyla ya da bu kadının varlığıyla hayatınıza iyi enerjilere yer açmış hissediyor olabilirsiniz kendinizi. Kendinizi güvende hissetmiş ve aslında bir noktada kendi iç dünyanızda bir huzursuzluk içerisine girmiş olabilirsiniz. Bu kişi size güven veriyor ama siz iç dünyanızda yine de bir güvensizlik duymuş olabilirsiniz diyor. Şimdi bir kere bu geçmişten getirdiğiniz bir takım korkular, bir takım hisler olabilir ve kendi hayatınızda bir şeyler yapmaya dair bir güven eksikliği de hissetmiş olabilirsiniz diyor kartlarınız. Şimdi özel hayatınızda ve iş hayatınızda bir fırsat çıkmış sizin için ve bu fırsat sizin hiç ummadığınız bir vakitte karşınıza gelmiş. Şimdi bu fırsatı kabul etmek konusunda bir kaygı, bir güvensizliğe girmiş olabilirsiniz. Bu kadar iyi bir fırsat benim karşıma şu an neden çıktı ya da nasıl çıktı? Bunu sorgulama konusunda biraz tedirgin davranmış olabilirsiniz. Ama sahip olduğunuz, sizin önünüze gelen bu fırsat, bu yol size bir mutluluk getirmiş ve burada sizi geleceğe taşımak için bir fırsatmış diyor. Peki, devam edelim.
Şimdiki zaman. Arkadaşlar bir mesaj, bir arama ya da bir haber almış olabilirsiniz gündeminizde şu an. Olumsuzluklar içeren ve sizin kafanızı karıştıran bir durum olmuş olabilir. Burada kendi gündeminizde sizin mevcudiyette olan evliliğinizde ya da ilişkinizde bir takım sorunlar söz konusu diyor. Şimdi burada sizler ciddi ilişki, nişan, evlilik gibi şeyler düşünürken burada bir takım anlaşmazlıklar son dakika çıktığını söylüyor. Şimdi sizler ya da bir ilişki içerisinde ilerlerken aniden böyle bir olumsuzluk gündeminizde söz konusu olabilir diyor. Bir anlaşmazlık söz konusu olabilir. Burada sizlerin biraz uyumlu olması konusunda kartlarınız sizi uyarıyor. Çünkü bazı şeyler üst üste gelmiş olabilir, sizi yormuş olabilir ve siz burada kontrolü elden kaybetmemelisiniz diye kartlarınız sizi uyarıyor. Güçlü olmalısınız, kendinizi savunabilmelisiniz ve aranızdaki uyumun ilerlemesi için bir takım davranışlar sergilemeniz gerekiyor diyor. Burada bazı zıtlıklar ve anlaşmazlıklardan ötürü birbirinize fikirlerine saygı duymama da söz konusu olabilir. Ya da birbirinizi aşan şeyler olmuş olabilir diyor. Burada lütfen sizler orta yolu bulmak için çabalayın diyor. Gündeminizde böyle bir konu varsa burayı toparlayacak olan kişinin siz olduğunu söylüyor boğa burçları. Bu anlaşmazlık her neyle alakalıysa aranızdaki. Peki devam edelim. Arkadaşlar beraber olduğunuz kişinin kendi ailesinde bir problem olabileceği gibi sizin de kendi kardeşinizle aranızda bir kavga, bir anlaşmazlık söz konusu olmuş olabilir. Burada birbirinize verdiğiniz bir sır ortaya çıkabilir ya da bu kişinin hakkında bilmediğiniz bir gerçeği öğrenebilirsiniz diyor. Burada bilmediğiniz konular hakkında lütfen birbirinizin üstüne gitmeyin ve kimseye de güvenmemeniz konusunda kartlarınız sizi uyarıyor. Şimdi gelecek enerjilerde bilmediğiniz bazı gerçekler, bazı sırlar ortaya çıkabilir. Burada kendinizi geri çekin ve tam olarak resme büyük çerçeveden bakın diyor kartlarınız. Şimdi burada bir kere gündeminizde gelecek enerjilerde uzun zamandır görmediğiniz bir kişiyle de karşılaşabilirsiniz ve bu kişinin size vereceği bazı tavsiyeler üzerine davranış şekillerinizi değiştirebilirsiniz diyor. Ve burada Eğer bu kişiyle yaşamak konusunda hayatınızdaki durumlarda bir uzaklaşma, bir taşınma, bir yer değiştirme düşünüyorsanız bunun doğru bir zamanı olduğunu söylüyor sevgili boğa burçları. Ve burada ani bir değişimin ama bu değişimin sizin için iyi yönde bir değişim olacağını söylüyor. Şimdi sizler olaylar çok üst üste geldiği için neler oluyor böyle ya da ben nereye evriliyorum, nereye gidiyorum diye düşünüyor olabilirsiniz boğa burçları. Ama burada diyor ki sizin hayatınızdaki şu an olaylar çok ani bir gelişme sürecinde ve gerek bu kişiyle, hayatınızdaki kişiyle, gerek aklınızdaki kişiyle ve bunun ailesi ve kendi ailenizde bir takım üst üste sorunlar geliyor. Bir takım belirsizlikler, önünü görememe durumu söz konusu. Şimdi siz burada olacak olan şeylere bir kere itiraz etmemelisiniz diyor. Sırf kendi düşüncelerinizin doğrultusunda ve doğrularınızın neticesinde bu insanlara, bu duruma böyle itirazlar, sebepsiz davranışlar sergilemeyin diyor. Şimdi bir kere biraz ön yargılı olabilirsiniz ve istediğiniz şeylerin istediğiniz şekilde ilerlemesine daha uygun, daha doğru buluyor olabilirsiniz. Burada diyor ki hem çevrene hem de kendi fikirlerine bu kadar çok güvenmemelisin. Çünkü bu olayın içerisinde bakın birinin gerçek yüzünü öğrenecek olabilirsiniz. Birinin sizin çevrenizde, ortamınızda bilmediğiniz şeylere tanıklık edebilirsiniz. Ve burada dikkatli olmanız gerekiyor diyor. Ve bunu kendi ilişkilerinize yansıtmamanız gerektiği konusunda da kartlar size bir uyarı veriyor. Burayı ciddiye alırsınız, almazsınız. Ama gündeminizde bir karışıklık söz konusu sevgili boğa burçları ve bu karışıklığı kendi ayaklarınızın yere sağlam basmasıyla buranın içerisinden uzaklaşın diyor. Sizin fikirleriniz kendinize doğru ama insanların kendi yaşadığı bazı şeyler var ve bunları tam anlamıyla bilmiyorsunuz diyor. Burada öğrenmek istemiyorum, kimin ne yaptığıyla ilgilenmiyorum ya da bana ucu dokunmadığı sürece ben buraya bakmak istemiyorum diyor olabilirsiniz. Size saygı duyuyorum ama burada size söylediği bir durum var ki burada bir takım sorunlar yaşanacak ve bu sorunların üstesinden daha uyumlu olmaya çalışarak, daha sakin kalmaya çalışarak ilerleyebilirsiniz diyor. Şimdi zaten gündeminizde hissettiğiniz, düşündüğünüz şeylerin sonucunu yaşamış ve görüyor olabilirsiniz. Tahmin ettiğiniz bazı koşullar önünüze çıkıyor olabilir. Ama burada diyor ki sivri dilli olmayın ve bir süre bekleyerek, düşünerek hareket edin diyor. Şimdi arkadaşlar katina biraz sert ve net bir dildir. Bu yüzden burada söylenenleri Sindirmek çok kolay olmayabilir ama yaşadığınızda sakin kalarak bazı şeylere daha temkinli davranmanız konusunda sizi kartlarınız uyarıyor. Evet sevgili boğa burçları, açılımınız bu şekildeydi. Umarım uyumlanmışsınızdır. Umarım çok güzel şeyler olur ve güzel şeyler olduğunda burada yeniden görüşmek üzere.